Yaklaşık 6-8 saat arasında oluşmuş bir trafik kazası var. Koksa, omurilik dediğimiz kemiklerden tamamen ayrı, arka ayaklar tamamen felç konumunda. Felç oluştuğu için maalesef ki ateş alınamıyor, sinirsel titremeler başlamış, çenede kilitlenme var ve maalesef ki yaşamsal fonksiyonları çok kötü durumda. Bizim onun için burada kendi imkanlarımızla yapabileceğimiz çok fazla bir şey olmadığı için onun rahatlaması ve daha iyi bir ortamda bulunması için ağrı kesicisini, gereken tedavisini yaptık. Şu anda da yoğun bakımda rahat ve huzur içerisinde olmasını sağladık.
Peki bu kediyi nereye göndermemiz gerekiyor? Onun hakkında da detay verirseniz eğer.
Yani bu tarz sokak hayvanlarının maalesef ki çok daha iyi ve güzel şartlarda bakılması gerekiyor. Çünkü tedavileri süresince iyi bir ortam, sıcak bir ortam ve güzel bir ortamda bulunması gerekiyor. Bunu da sağlayabilmek için sokak hayvanı olduğu için eğer evinizde bakabilme imkanınız varsa biz bu tedaviyi yapıyoruz. Çünkü bizim de vatandaşlık görevimiz. Ama eğer ki bakma durumu yoksa hayvan tedavi süresince güzel, ferah bir ortamda kalması için OMÜ Veteriner Fakültesi'nin hayvan hastanesine sevk ediyoruz. Tedavisi boyunca orada kalıyor. Tedavisi bittikten sonra ya kedi kasabasına ya da barınağa gönderiliyor. Şuradan ayrılmış. Tam şuradan. Kalça komple çıkmış. Yerinden oynamış durumda.
Yemek de mi yememiş?
Yemek?
Yemek de mi çenesi kilitlenmiş dediniz ya.
Çenesi kilitlenmiştir. Nerede? Ki görmüyorum. Dur bırak. Geliyor. Hoş geldiniz. Birazdan geliyorum. Gibi bakmayı üstlenen insanlara şey yaptım. Hani dedim ki bakacaksanız evet yardımcı olayım. Ama ciddi bir bakım gerekiyor. Daha sonrasında alet edevat. Biz burada yapılması gereken tüm müdahalelerimizi yaptık. Barınağa teslim ediyoruz. Barınağa teslim etmemizin sebebi OMÜ Hayvan Hastanesi'ne götürülüp tedavisinin orada devam ettirilmesi için. Kedimizi şu an barınaktan gelen arkadaşlara teslim edeceğiz.